Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor ve P S V Eindhoven'la oynanacak Şampiyonlar Ligi ön eleme karşılaşmasına kadar en az iki oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor sarı kırmızılı ekip ve bu doğrultuda özellikle sağ bek noktasında gündeme yeni bir isim geldi. Bu isim Danimarka milli takımının da sağ beki olan Larsen. Larsen bir sağ bek oyuncusu. Bugün size detaylarıyla anlatacağız. Larsen'in kariyeri, Galatasaray'a transfer olursa neler katabileceği ve Galatasaray'ın bu bölge dışında Larsen'i nerede kullanabileceğini anlatacağız. Hadi başlayalım. Jens Stryger Larsen yirmi bir Ocak bin dokuz yüz doksan birde Danimarka'nın Sakskobing bölgesinde dünyaya geldi. Sağ bek pozisyonunda forma giyen Larsen kariyerine Brøndby takımında başladı. Jens Stryger Larsen daha sonra Nordsjælland ve Avusturya Wien formaları giydi. Şu anda da Serie A ekiplerinden Udinese'de forma giyiyor sağ bek ve aynı zamanda Danimarka milli takımında da görev yapıyor. Hatta takip edenler bilir, Çekya maçında asist yapan isimlerden biri Larsen'di. Larsen'in kariyerinde üç yüz altmış sekiz maç var değerli izleyiciler. Bu maçlarda on yedi gol attı. Aynı zamanda kırk bir kez de Danimarka milli takımı formasını giydiğini belirtelim. Udinese'ye transfer olduğu günden bu yana takımın en istikrarlı isimlerinden biriydi Larsen değerli izleyiciler. Larsen üç sezonda Serie A ekibinde toplamda yüz otuz iki kez sahneye çıktı. Bu maçların yüz yirmi altısı ilk on birdi. Kısaca kariyerini anlattık. Şimdi gelelim transferde Galatasaray'ın hangi doğrultuda olduğuna ve bu transfer gerçekleşirse Galatasaray'a Larsen'in neler katabileceğini anlatmaya geldi sıra. Şimdi biliyorsunuz Euro iki bin yirmi var ama aynı zamanda Galatasaray'ın Euro iki bin yirmiyi beklemeye pek de tahammülü yok. Çünkü P S V Eindhoven'la oynanacak maç gün geçtikçe daha da yaklaşıyor ve Galatasaray'ın transfer çalışmaları doğrultusunda yeni isimleri kadrosuna katması bekleniyor. Bu doğrultuda sağ bek noktasında Martin Linnes'te sözleşme uzatma kararı almamıştı Galatasaray ve aynı zamanda Fatih Terim DeAndre Yedlin'i de bu mevki için yetersiz görüyor. Omar Abdellaoui'nin de tedavisinin yeni bir aşamaya geçmiş olmasından dolayı, sahalara dönmesinin Ekim'i Kasım'ı bulacağından dolayı bu bölge için transfer raporu vermişti Galatasaray Teknik Direktörü ve bu noktada Larsen için temaslar kuruldu. Hatta Galatasaraylı gözlemcilerin Danimarka-Çekya maçında Larsen'i izlemek üzere tribünde hazır olduğu da belirtiliyordu. Udinese'de oyuncunun iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi var ve şu an için Udinese ile resmi bir temas henüz kurulmadı. Turnuvanın bitmesi de bekleniyor. Ancak oyuncu kanadında Larsen'in Galatasaray'a sıcak bakabileceği konuşuluyor. Çünkü bunun en büyük sebeplerinden biri de Udinese'de misyonunu tamamlaması aslında. Şampiyonluğa oynayacak bir takımda oynamak istediği biliniyor Larsen'in ve bu doğrultuda Galatasaray bir adım öne geçmiş durumda. Euro iki bin yirmide Danimarka'nın macerası ne zaman biterse, Larsen ne zaman tatile çıkarsa Galatasaraylı yetkililer Udinese'nin kapısını çalacak. İddialar bu yönde. Şimdi gelelim Larsen'in nasıl bir oyuncu olduğunu anlatmaya. Dedik ya, Fatih Terim Yedlin'den pek memnun değil. Çünkü Yedlin atletik bir oyuncu olmasına karşın oyun görüşü çok zayıf bir oyuncu Ve eski formundan da çok çok uzakta DeAndre Yedlin. Bu doğrultuda Galatasaray kamp çalışmaları sırasında Yedlin'den istediği verimi de alamamıştı Fatih Terim ve buraya mutlak surette ilk on bir oynayacak bir sağ bek istemişti. Larsen ise kendinden istenileni tam olarak sahaya yansıtabilecek bir sağ bek. DeAndre Yedlin'de oyun kurucu bir sağ bek rolü yoktu. Oyun kurucu sağ bek rolü kimde var? Larsen'de var aslında. Larsen'in en önemli özelliği savunmanın her bölgesinde oynayabilmesi ama bunun dışında hücum anlamında çok kaliteli bir bek olduğunu söyleyememekle beraber defansif anlamda ve oyun kurma pozisyon bilgisi anlamında neredeyse üst seviyeye yakın bir oyuncu Larsen. Nerede durması gerektiğinin farkında bir bek. Her şeyden biraz var ancak defansif yönü ve oyun görüşü daha önde gibi. Çok fazla asist yapan bir sağ bek olarak karşımıza çıkmıyor ancak gerektiğinde takımın oyun kurucusu olarak da sağ bekte görev alabiliyor. Aynı zamanda oyuncu sol bek ve sağ stoper olarak da Udinese'de, hatta Danimarka milli takımında bile oynadı. Tabi sol bekte oynamasının sebebi oyun kurucu bir oyuncu olduğu için bu bölgede değerlendirilmesinin daha sağlıklı olacağına inanılması. Ancak Galatasaray'a geldiğinde çok büyük ihtimalle sağ bekte oynayacak. Linnes kadar hücum yönü yüksek değil. Beşiktaş'ta biliyorsunuz Andreas Beck vardı. Beck'te savunma yönü daha kuvvetli olan bir oyuncuydu. Ve işte aslında Andreas Beck'in bir iki gömlek daha üst seviyede olanı geliyor Galatasaray'a. Hücum anlamında çok yetenekli olduğunu söyleyemeyiz ama orta kalitesi de gayet iyi. Duran topları da ona kullandırabilirsiniz. Özellikle sağ çaprazdan taç çizgisine yakın noktalardan kazanılan serbest vuruşlarda duran top opsiyonu yaratabilecek bir oyuncu. Aynı zamanda çok etkili ortalar açabiliyor. Yerden sert ortalarıyla Udinese'de önemli işler başarmıştı. Yani bir de İskandinav ülkesinden geldiği için, oranın kültürünü aldığı için Danimarkalı, İsveçli, Norveçli oyuncular disiplin yönünden hiçbir problem çıkartmadıkları gibi çok da çalışkan insanlardır. Saha içerisinde Fatih Terim'in her istediğine cevap verebilecek yetenekte bir çalışkanlılığa sahip. Dediğimiz gibi farklı noktalarda da oynaması, top yapan, savunma oyununda hakim olan, pozisyon bilgisi gelişmiş ve bunun yanında bir sağ bek olmasına karşın oyun kurabilen bir futbolcu olması en büyük özellikleri. Evet değerli izleyiciler, Galatasaray'da transfer çalışmaları doğrultusunda Larsen ismi gündeme gelmişti. Bugün Larsen'i kısaca anlatmaya çalıştık size. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.